Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, onu oku, onu yaşa temalı e, siyer sınavını inşallah bugün gerçekleştiriyoruz. E, Viranşehir'de e, yaklaşık on beş e, yerde yapmaktayız. on üç köy, iki de merkez olmak üzere on beş noktada bunu gerçekleştiriyoruz. Elhamdülillah sayımız da iyidir. Katılan kardeşlerimizin sayıları binleri aştı. E, bunların içerisinde yediden yetmişe bütün kardeşlerimiz vardır. dört kategoride oluşmaktadır bunlar. Birinci kategori, ikinci, üç ve dördüncü kategori olmak üzere. Bunların içerisinde teşvik amaçlı ödüllerimiz bulunmaktadır. yedi tane ömre ödülümüz. Bunun yanında bilgisayar, bisiklet, saat, tablet, yani yaklaşık iki bin hediyemiz vardır. Bu kardeşlerimiz de bunlarla görüştüğümüz zaman gerçekten severek, isteyerek, yani daha önce okumadıkları Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını bu kitapla tanışmış oldular. Zaten amacımız, gayemiz öncelikli olarak Hazreti Peygamberimizi bu kardeşlerimize, küçük kardeşlerimize tanıtmak, ulaştırmak, Peygamberimizi sevdirmek. Nihayetinde bizim iki hayatımız vardır. Bir dünyevi hayatımız, bir uhrevi hayatımız. Biz Hazreti Peygamberimizi kendimize rol model olarak alırsak inşallah hem dünyamızı mamur hem de ahiretimizi mamur edeceğiz.
Peygamber Sevdalıların her sene düzenlemiş olduğu siyer sınavına biz de gelmiş bulunmaktayız. Tabii biz ailece geldik. Çocuklarımızla kayıt yaptık. Peygamber Sevdalıları Vakfı yani bu siyer sınavını her sene yapmaktadır. Türkiye genelinde. Yani gerçekten çok faydalı oluyor. Ee, çocuklarımız e, bu sınavda peygamberlerinden haberdar oluyor. Peygamberlerin hayatını okuyor. Sahabelerin hayatını okuyor. Belki bu, bu eğitimi biz evde çocuklarımıza veremiyoruz. Yani belki öğretmenler de bu konuda biraz e, Yani alt durumda kalıyorlar, tam eğitim veremiyorlar. Ama bu çocukların okuduğu kitaplar sayesinde hem eğitim düzeyleri hem de e, İslami olarak, dini olarak yani gerçekten de çok faydasını görüyoruz biz. Yani bu konuda yani herkesin her sene Peygamber sevdaların e, düzenlemiş olduğu bu siyer sınavına çocuklarını e, kayıt etmelerini, özellikle çocukların yani kız çocukların, erkek çocukların kayıt yapmalarını istiyoruz.
Allah bu sınavı yapanlardan Allah, Allah hayırlarını kabul etsin inşallah. Hakikaten bu ahiri zamanda Allah Resulü'nün hayatını öğrenmek bizim için çok önemli bir şeydir. Ki zaten Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. لَقَدْ كَانَ رَسُولُ اللّٰهِ فِي أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Diyor Allah, e, Allahu Teala'nın o mahşer gününe kavuşmayı, kavuşmayı çok isteyenler için şüphesiz ki Allah Resulü'nden güzel örnekler vardır. E bu güzel örnekleri bize sunan insanlar e, Peygamber sevdalarına, o platforma Allah hepsinden razı olsun.
Peygamber sevdalıları, onlardan hepsinden Allah razı olsun. Belki bugüne kadar biz bilmediğimiz, öğretemediğimiz çocuklarımıza Peygamber Efendimizin hayatını belki bizler bugüne kadar o kadar ki çocuklarımızla mesela örneğin haşır neşir uğraşmaktan mesela, ama Allah razı olsun Peygamber sevdalılarımız bunları öğretti. yediden yetmişe çocuklarımız. Önemli olan zaten bisiklettir, tablettir veya bunlar değil. Önemli olan Peygamber Efendimizin hayatını. Bunun kaybedeni yok, kazananı çok. Çocuklarımızı bu Peygamber Efendimizin e, hayatından, sahabelerinden, ondan sonra bunları düzenleyenlere destek olalım. Devamlı yardımcı olalım. Allah hepinizden razı olsun.